Periliçe! Periliçe! Periliçe!
Eda bebek, bu senin sesin mi?
Evet benim. Ne olur yalvarırım beni içeri alabilir misiniz? Herhalde nerede olduğumu gördünüz. Bahçenizdeyim. Geliyorum.
Gecenin bu vakti burada ne arıyorsun?
Başımıza çok büyük bir felaket geldi.
Nasıl bir felaket? Çabuk anlat. Çok korkmuş görünüyorsun.
Pakize hala bir şeyler yaptı. Bütün aile, herkes bizim peri olduğumuzu anladı.
Ne? Bu nasıl olabilir?
Önce size neler olduğunu anlatayım. Bu durumu hemen düzeltmeniz lazım.
Aa, şu hale bak. Öbürleri tamam da anneni, anneanneni toprağa niye dondurdun?
O kadar üzüldüler ve korktular ki onları da dondurdum.
Pekala.
Aa, Periliçem.
Siz buraya nasıl gelebildiniz?
Akıllı kızın sayesinde.
Ya Periliçem neler oldu bir bilseniz.
Çoğunu biliyorum. Hemen halledeceğim, merak etme. Evet. Sihir güçleriniz eksiksiz yüklendi.
Tamam da şimdi ne yapmamızı önerirsiniz Periliçem?
E ne yapacağız? Zamanı geri alacağız.
Yo, önce bir Pakize'nin icabına bakayım. Sonra zamanı geri alacağım. Zamanı doğru anda geri almamız için bu şart. Önce Pakize. Görünmez olanı göster.
Mutfaktaymış.
Terbiyesiz, ahlaksız. Bir de zevkten dört keşe donmuş.
Onun sihirli güçlerini hemen alıyorum, yoksa buradan kaçar.
Çözün şunu da parçalayayım ben.
Biraz sakin ol. Onu bu durumda şatoya götüreceğim, orada çözeceğim. Sonra da onun icabına bakacağım. Ben geri dönene kadar hiçbir şeye müdahale etmeden beni bekliyorsunuz, tamam mı?
Tamam.